Bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar. Hoyrattır o yar beni oyalar. Adını anarsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar. Hoyrattır o yar beni oyalar. Ay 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 ay. Adını anarsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar. Hoyrattır o yar beni oyalar. Adını anarsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar. Hoyrattır o yar beni oyalar.
İklimsa'dan klima alanlar kazanıyor. Çekilişle on beş kişiye Apple iPad Air beşinci nesil kazanma şansı ve eski klimanızı avantajlı fiyatlarla değiştirme fırsatı. Detaylar iklimsa nokta com'da.
Yurt dışında kazandıklarını Akbank'la ülkende biriktir. Yurt dışındaki birikimlerini Akbank'a getir. İster yuvam hesap açarak mevduat getirisinin yanında varsa kur getirisi.